Evet arkadaşlar, bugün yarış pistinde yarış yapalım mı? Olur kanka, yarışalım ama ödül var mı? Evet var kanka, kazanan takım büyük döner ısmarlayacak. Tamam o zaman haydi gidelim. Tamam gittiler, gelin çabuk. Geldik kanka, şimdi ne yapacağım? Şimdi bu stüdyoyu çim yapacağız. Çabuk bana su kovasını getirin. Tamam. Al kanka. Tamamdır, şimdi buradan kaçalım. Lan bizim stüdyomuza ne oldu? Arkadaşlar hemen buraya gelin. Lan bizim stüdyomuza ne oldu? Ben de bilmiyorum kanka, gidelim dışarıya, kimin yaptığını bulalım. Yengeç, Terazi ve Kova siz misiniz bizim stüdyoyu sulayan? Evet biziz. Saldırın! Evet arkadaşlar, sonunda stüdyomuz eski haline döndü. Artık yatalım, iyi geceler kankalar. İyi geceler kanka.